Var atarız ama o da daha genç, yeni yeni
İzleriz abi.
At bakalım.
dönecek kuş yok.
Hüseyin at bakalım onu, at bir.
Olsun. Olsun be.
Sen açıyor
At onu.
Çek abi istersen en son yapalım.
musun baştan başlayacağım.
Başladı başladı. Aç.
Başladı mı?
<laughs> Başladı.
Relax. Bu da şey gibi abi.
Öncelikle hoş geldiniz arkadaşlar.
<laughs> Hemşireye gidersin.
Buradan tüm dönek camiasına selamlar olsun. Bu işe gönül veren arkadaşlara.
Evet.
Biz de kendi çapımızda ufaktan Muradiye'ye bakıyoruz. Benim 2003'ten beri, 17 yıldan beri sadece kırmızı Muradiye var bende. Tek kan, bir takımdan üreme. Damızlık kafesimiz var. Artı çıkan yavruyu aldığımız uçurma kafesimiz var. Şu an uçan kuşumuz yok. Biraz hastalıktan dolayı, salmonelladan dolayı çoğun kökünü kazdı diyelim yani uçan kuşların. Bir tane kuşumuz var. O da genç, eş almadı. Ona yani görsel amaçlı atalım.
Evet. Evet.
Asıl kuşlarımız damızlık kafeste.
Tamam.
Ama maşallah saldığı gibi uçtu lan. Seyise gerek bile yok. Gel buraya gel. Hepimiz aynı yerde olalım. Kuş ürkmesin. Bence de. Güzel yüksek yüksek gibi. Aynen öyle. Şöyle kenara.
Adanalarımız hazır yavru uçurmaya da. Şu an yavru kuşumuz yok. Şu an 8-10 tane kümesimizde yavru var. Onları bir ay içinde uçurmaya alacağız inşallah.
Yavrular Adana mı Muradiye mi?
Bahara. Bunlar mı?
Yok yok, içeride var dedikleri.
Orası Muradiye komple.
Anladım.
Tek kan, hiç yabancı kuş yok.
Bunları da uçuracak mısın şimdi?
Bunlar uçucu, bunlar pırıltıcı.
Tamam.
Uçan bir tane de Adana'm var. İşte bu genç dişi adayımız eş almadı henüz.
Bunların özelliği nedir? Havada ne iş yapıyor bunlar?
Ya bunların özelliği pırıltıya cevap veren, yani dönek kuşu.
Evet.
Belli bir yüksekliğe çıkar. Yavruyken baştan sıkarak gelir. Yani sıkarak gelmeseydi bir ay iki ay ne kadar sıkarsa makbuldür. Tabi ondan sonra yavaş yavaş çevirmeye başlar. Kuş zamanla ilgilenip antrenmanı düzgün verdiği zaman dönüş çıkarmaya başlar. 3 metre, 5 metre. Yani Muradiye kuşunun öyle 10 metre, 20 metre dönmesine gerek yok. Dolu dolu dönsün 5 metre, 7 metre makbulü, yani güzel güzel hitap edecek, zevk verecek odur.
Dönerken nasıl dönüyor?
Ya şimdi farklı dönüş çeşitleri var. Bunun terimleri var. Daha detaylı olarak anlatan arkadaşlar, bilenler var da. Benim kuşlarım ırk olarak biraz daha kapalı döner. Yani macera yakın, kendini toplar, kafayı saklar. Küçülebildiği kadar küçülür yani. Yani göğüs kırmızı verir, çelengini yanında ufak toplu tutar.
Buna pırıltı verecek miyiz Hüseyin şimdi?
Buna vereceğiz inşallah. Gelsin üzerinde doğru. Biraz tabii tecrübesiz, eğitim eksikliği, genç olduğu için daha tam eğitimini tamamlamadı.
Evet.
Biraz beklesin.
Sen pırıltı vermeden önce bana da seslen. Ben de onu keseyim, olur mu?
O şöyle yapacak abi. Doğru mu?
Ben ıslık öttürürüm. Tabii beklemez bu genç olduğu için. Bu bir aylık falan daha eğitim var bunun. Kimi zaman sıkıyor, kimi zaman çevirmeye, yeni yeni dönüş çıkarmaya başlıyor.
Bizim şansımıza dönecek. Benim içime doğuyor.
Ya biraz da iş güçten ilgilenemediğimiz için yani eski merak açıkçası kalmadı. Şimdi iş güç derdinden. Gel.
Evet abi.
Hayır. Şşt.
Kuş komut bekliyor yani.
Ama yanlış kanattan döneceği için komut vermiyor.
Abi bak kendiliğinden alıyor. Daha pırıltı vermedi.
Hayır.
Bekliyor. Ta karşıdan gelecek.
İyi ya. Bakalım iyi.
Keşke en son.
Ya benim kuşlar biraz da 45 değil tam 90 da bile 60-70 arası yakalar. Karşıya yakındır yani dönüş olarak karşıda diyebiliriz.
İstiyor.
90'cılar apayrı bir şey.
Şu an istiyor pırıltı ha.
İstiyor değil, şu an çok sert uçuyor, sakınıyor bir şeyde.
Ve salacak abi kendini.
Acık gelmesi lazım.
Böyle böyle yapmaz abi.
Şimdi ben kimseyi pek çıkarmadığım için evin üstüne kuş biraz illa kalabalıkta yabancılama da yapabiliyor.
Tuhaflaştı.
Normalde uçurtulurken kaçarlı uçurtuluyor bunlar Hüseyin?
Muradiye yavruyken yanına çoban atılır evi bırakmaması için. Tabi yavruluğu geçtikten sonra yeni yeni dönüş bulmaya başladığı zaman yanından çoban çekilir. Tek her zaman daha verimlidir Muradiye kuşuna. Bak gel.
Bak şimdi.
Büyük şey.
Gukçuya dönüyor bak. Gukçuya dönüyor bak. Gördün mü?
Nerede o?
Bak bak Gukçuya dönüyor.
Alçaldı, yükselir şimdi.
Yerdeki kumruya mı döndü?
Evet.
Aynen öyle abi.
Ya ben yakalayamadım tabii onu.
Bizim burada atmaca şekli çok oluyor. Mezarlık falan gidiyor insanlar ya.
Şimdi verecek ona pırıltıyı.
Yok acık yükselmesi lazım. Alçalmasaydı.
Genç kuş da böyle bir şey tutamıyor.
Bundan artık yeni yeni dönüş çıkarmaya başladı. Çobanı alıyoruz yanından.
Tabii uçmuş işte.
Yani çoban dediğin kılavuz kuş.
Ya Adana kullanılıyor. Kimileri bango kullanır. Alıştırmana bağlı yani. Ama günümüzde şu an bangoyu çektiler Adana'yla mesafe görmesi için.
Evet.
Öncüyü Adana yapıyorlar. Yavrukken Adana'yla sıktırıp bir ay iki ay içinde dönüş bulmaya başladım. Yani sıkarak hıza alıştığı için hayvan. Bak atmaca hatta gidiyor şu anda bak arkaya doğru.
Evet arkada.
Ondan da
Ondan uçuyor.
Şurada ağaçların arasında.
sakınmış olabilir.
He, ondan uçmuş olabilir abi.
Ondan ürkmüş de olabilir.
Atmacayı görünce aşağı mı atıyor kendini Hüseyin?
Vallahi belli olmuyor.
Sertleşiyor musun?
Verecek gibi ama kuş çok güzel bekledi, size şey yapamadım.
Pırıltı istiyor. Pırıltı istiyor. Pırıltı istiyor. Ben anladım. Kuş direkt geliyor oynuyor bak kafaya. Bir daha alırsa.
Ya biraz sonra fark etmez.
Bu tarafa alırsa kendini.
Sağına soluna nereden atarsan dön çıkar da şu an sıkma şeyde olduğu için verelim bakalım gel.
Ver.
Geliyor, geliyor. Şimdi istiyor.
Hadi.
Ah kuşlar bozdu be. Bak tam geldi ha. Güzel geldi hayvan.
Geldi.
Yani köy yeri olduğu için biraz burada hayvan çok kargasıdır, atmacasıdır.
Kuşlar bozdu onu. Şimdi ama gene isteyecek gibime geliyor.
Yükselmesi lazım ki istesin.
Saldı ama artık görevde. Rahatladı.
İstiyor bence. İstiyor ki.
Bir daha atarız olmazsa bakalım.
İstiyor da eleman yükselmesini istiyor.
Sen vur Hüseyin. En kötü bir daha kaldırır sonra.
Ya da öyle yapalım ya.
Yok yok. O dönecek, benim içime doğuyor.
Tamam.
Bu kadar bizi beklettiyse.
Ya da Hüseyin abinin istediği
Verelim artık, geliyor yani bilemeyiz.
Geldi. Hadi be.
Ver fırıltıyı ver.
Gel.
Ananı.
Sıktı. İstediğini yapmadı ama güzel sıktı.
Sıktı.
Sıktı değil mi bu şimdi?
Ya normalde sıkıp 1-2 metreden sonra dönüş çıkarıp aynı şekilde kendini bozmadan toplayıp gelmesi lazım.
Evet.
İstediğimiz o da ama işte genç kuş olduğu için daha belli var.
Bu direkt sıktı.
Bu sıksın. Muradiye sonuçta ne kadar sıkarsa o kadar iyidir.
Evet.
Sıkma eksi bir puan değil her zaman. Artı puandır.
Böyle böyle açılıyor zaten. Sıkarak öğrenecek.
Ya bu
Bak bir tane daha var şurada, görüyor musun?
bak, atmaca
Atmaca bir tane daha geçiyor bak.
Ya hani
indirmedik belki de. Ya zaten düzenimizi bozan bu atmaca, bir de hastalık.
Belki de inmeseydi yem olacak.
Bizim asıl yani kümesimiz burası.
Bismillah. Bunlar Muradiyelere.
Hepsi Muradiye tek kandan.
Evet.
Anne baba birdir. 2003 yılından beri bende. Başka hiçbir kuş içine girmedi. Tabi bunların hepsi çalışılmış. Kardeş kardeşe değil. Çaprazlama denenmiş kuşlar. Bir batın iki batın yavru alınmış. Bunlara hastalık olduğu için pek salmayıp üretiyoruz.
Kapının önüne salmıyor mu?
Salmıyoruz. Ya uçurmaya ben yavruları buraya alıp daha sonra o kümese alıp kovaladığım için yani şu anda 450-460 tane benim plakalı kuşum var.
bak bir tane daha geliyor.
Verdim.
Bak. Biliyor musun? Bir tane daha geliyor.
Oha. Bir şahin daha geliyor bak.
Bu kovalamaya geliyor zaten.
Oo.
Atmaca kaynıyor burada.
Bir yere alacak şimdi.
Ya bak benim şu kuşum atmaca vurmasa çok güzel, keyifle dönen bir kuştu.
Bak çok da alçaktan geliyor ha.
Bu senenin 2 yaşına.
Şu an kuş oynasa alacak.
Bak demin geçene vurdu.
Bak bak bak. Kuş oynasa alacak yani.
Bu sonrası şansı yok. Bu benim dişi 2 yaşında. Bu geçen sene videoları falan var, hatta internete atmıştım.
Maşallah.
Ama bunu atmacaya vurdurdum. Komple bu kanat altını yarmıştı. Öyle olunca damızlığa aldım artık. Kuş dişi.
İzi geçmiş herhalde.
Yok, kuş dişi.
Bakabilir miyim? Şöyle tutayım. Ay maşallah.
En kalp kuşumu göstereyim.
Abi kalıba bak. Atmaca vurmuş ama şöyle göstereyim. Dur kısım, dur kısım, dur kısım.
Oo, daldı birini atmış ama.
Nereye daldı?
Çok taze.
2010 doğumlu.
10 yaşında.
10 yaşında.
10 yaşında.
Maşallah.
Bu soy kaç yıllık bir soy kardeşim?
Şimdi bu soy tahminen 20 yılın üstünde. Çünkü 2003'ten beri bende. 17 yıl kuşlar bende. Hiç başkasına geçmeden ben çalıştım. Mesela bunun Bunun bir büyüğünü ben İzmir'e gönderdim geçen sene. 12 yaşındaydı. Oradan bir abimiz var Serhat diye.
Güzel yavrular da var.
Çok ısrar etti. Yani dedi yavru da almasam dedi benim önümde kalsın. Ben dedi hastayım. Videolarını izledi.
Evet.
Oraya gönderdim. Hatır için yani.
Hüseyin bunların aslı astarı neresidir bu Muradiye'nin?
Valla bunları şimdi
Nereden alıyor bu ismi?
Bursa Muradiye abi. Adı üstünde.
Bursa Muradiye'de ben de tam 51 numara halde Kemal abi var.
Ha ben bilmediğim için şimdi...
Kabzımal Kemal diyorlar.
İyi tanıyorum ben.
Kuşlar ondan gelme. Onun da demesi Yeşilli Ahmet'in atom erkeği dedi. Baba tarafı. Yani kuşları onlar şey olarak biliyor. Ben pek kimseye gidip getirmediğim için o şeyler ben hobi amaçlı bakıyorum. Yani kendi eğlenceme kadar kendimi eğlendiriyorum.
Evet. Evet.
Zaten kekliklerimiz var.
Evet.
Boş kaldıkça.
Onları da göstereceğiz.
Ben size şöyle bak mesela şurada
Getir biraz da yavru tutalım. Gel. Ver ben yardımcı olayım sana. Ver. Ver. Oh maşallah.
onlar yuva kardeşi.
Ay maşallah maşallah maşallah. Dur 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 lan dur.
Şimdi
Dur.
kuşlardan
Gelin lan. Madem orayı istiyoruz. Hadi bakalım.
böyle kapalı bademli de gelebiliyor. Şu şekil açıklar geliyor.
Çok güzeller.
Benim kümesteki favori kuşum hangisi derseniz ben açık hastasıyım.
Elinde.
Ben kostüm hastasıyım. Bana kuş özelliklerini taşıdığı zaman hani kafa, ayak, kuyruk,
Nasıl, ne olması gerekiyor? Sen buna baktığın zaman ne olması gerekiyor?
çift gözü beyaz var. Ya Muradiye şimdi günümüzde Muradiye aldığın zaman ben açık yani öyle bir kuşları kırdılar ki artık kelebekle mi kırdılar ne kırdılar.
Özellikle hı hı.
Muradiye kuşlarında ayak yok.
Tozluk olmayacak.
Tozluk var. Hepsi genelinde. Şöyle bak eline aldığın zaman zaten Muradiyeci adam
Anlamadım. Paça olmayacak mı?
Paça olmayacak.
paça Muradiye'de olmaz.
Olmaz.
Onlar bir şekilde kan içine girdikleri için.
Evet.
Mesafe görmek için 15-20 dedikleri.
Kırılıyor kuşlar yani.
Şöyle fotoğraf yapabilirsiniz arkadaşlar. Kapak fotoğrafı yapalım arkadaşlar size.
Bak bu
Çok güzel olur bu. Evet.
şu kuşun iki gözü de bakarsan çok nadir gelir. Kendi de tam bu kuş yavruyken kesmeydi. İlk yaşından sonra kendini açmaya başladı.
Bir de mühürü
Yani
Başka nesine bakıyorsun Hüseyin?
bir de mühürünü söylesene kuşun.
Mühür.
Mühür. Siyah tüy var ya.
ya hepsinde var. Bak şimdi onu şöyle göstereyim.
Her kuşunda o söylesin daha iyi.
Ben size açık net.
Tek tüy çıkıyor abi.
Nerede o? Nerede? Nerede? Nerede?
Her kuşunda tek tüy siyah var. Mühür, yani biz şeye göre mühür.
Kameralar da güzel ama.
Kuşların hepsi işaretlidir. Bu sene aldığım bir yavruda işaret çok belirgin. Şöyle hatta direkt yavruken damızlığımı aldım kendime.
Siyah tüy var.
Siyah tüy var. Şöyle.
Genelde tek tüy. Yani bir yerden tek tüy çıkıyor.
Tek tüy. Bu istisna çıktı.
Evet.
Bana özel bir şey olduğu için bunu da kendime bırakmam.
Yani Hüseyin muhabbetimiz yarıda kaldı. Eline aldığın zaman nesine bakıyorsun başka?
Bak hepsinde şu şekilde.
Yani evet işaretli.
Kiminde ufak, kiminde büyük olmak kaydıyla.
Evet.
Bu siyah soydan geldiğini mi belirtiyor yoksa bu hayvanlara özgü bir leke mi?
Ya şimdi söylentiye göre yani Siyah hiç gelmedi.
Bunlardan siyah yavru geliyor mu hiç? O zaman bunların soyunda siyah yok abi.
Benim 450-460 tane kendim yavru büyüttüm. Hepsi plakalıdır. Gelen kuşlar hep bu şekilde kırmızı hatasız. Bana göre hatasız kuş. Yani millet diyor ki işte boyası açık yok, kuyruğu şöyle. Yani kuş özelliğini taşıyacak. Kafa, kuyruk, göğüs, kanat, ayak. Bunlar bir standartı vardır az çok herkesin kafasında. Onları yakaladığı zaman bence
Bak şurada da bir takım çok güzel yavru var.
Mesela bunların beyaz
Onları da alsana.
bak ben size yavru çok.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika abi. Güzel yavrular var.
Mesela bak şu an benim bak yemeğiyle iki yavrum vereyim.
Yerde iki tane güzel yavru gördüm yerde. Ver abi. Bir tane.
Şu dişi adayım.
Bir tane ben.
Damızlığa kalacak olanı gösteriyorum.
Onları abi indirelim mi senden? Kalsın mı?
Olabilir. Şöyle yapayım.
Öteki nerede?
Sen de tut Eren, ne olacak?
Ben abi şey kaldır şey alacağım.
Gel gel. Biz konuk oyuncularız abi.
Bak. Tamam. Şu kuş da erkek adayı.
ya, evet.
Bunlar benim şu ikisi damızlık adayım.
Favorilerimden. Güzel bademli gelmiş bak.
Şimdiden. O bademli.
Anlı bademli.
Bak bu kuş şu an tam kesme ama bu kuş yaşını aldıktan sonra komple az önce gösterdiğim açık gibi komple beyaz olacak bu.
Ak kol dedikleri.
Bu ak kanatları var ya kanadında.
Sonradan açacak.
Onların sayısı
Ya o
Çok önemli değil abi bunlar
önemli değil mi?
kadar değil.
Evet.
Bence ya bak ben sana ne diyorum? Yani kuş bende sırf beyaz gelip sırtı siyah şey kırmızı gelen de oldu. Kuş özelliğini taşıyacak Muradiye. Renk önemli değil. Senin o şu anki kostüm kuşu dediklerinin kanı büyük ihtimal yani öyle artık kelebekten mi diyeyim?
Evet.
Yani kuşlarda boyun yok, kafa yok, kalkmaklar küçük.
Evet.
Koyu kırmızı.
Tam kesme, resimde çizmişin gibi. Ayak yapısı biraz daha şey. Dönüş dersen hani
Sıfır.
Bana
belki 100 tane de bir tane, iki tane veya 3 tane.
Bunlar aslen dönek değil mi?
Bunların kanı dönek kuşu.
Dönek kuşu.
Aynen öyle.
Kafasını kanadının altına alıyor. Yapması gereken
Kafasını saklar. Dönerken kuşta göreceğin tek şey ortada kırmızısı ve çelenkleri dışındaki beyazıdır.
evet.
Tabak dediğimiz.
Başka bir şey ya.
Tabak gibi düşüyor yere yani.
Ya tabak benim bunlar dolu döner. Yani dilimli değil, kırmızının dışına ufak beyazı gözükür. Tam dolu döner.
Evet.
Kapalı döner.
Hiç çakılan oldu mu Hüseyin?
Ya bana göre benim olmadı. Kuş niye çakılır? Ben kendi yorumu yapıyorum. Tabii herkesin bir şeyi vardır.
İşini doğru yapamadığında çakılır, doğru mu?
Kuşun dönüşü %50 kuştadır. %50 de eğitimcidedir. Şimdi eğitimci kuşun düzgün bütünlük sağlayamazsa, hızlı gelen kuşun arkasına rüzgar alıp alçak pırıltı verirse kuş vurur. O kuşun hatası değildir. Yani normal şartlarda dönüp yere vuran kuş bence hatalı kuştur. Yani kuşçunun hatası yoksa dönen kuş
Anladım. Evet.
Mis gibi abi bunlar.
yere vuruyorsa hatalıdır.
Bir de
Kuş akıllı olacak.
20 yıldır emek vermiş abi.
Dönecek, sıkarak dönüşe girdi, dönüşünü yaptı. Aynı şekilde girdiği gibi dönüşten çıkıp kendini toplayıp önüne konacak.
Anladım.
Yani kuş akıllı olacak Muradiye kuşunda.
Anladım. Öldükten sonra kıymeti yok diyorsun.
Vurduktan sonra kıymeti yok bence.
Evet. Evet.
Ama uzun mesafe gördürmek için hayvanlara şey yapanlar var.
Tam salıyorum.
Yavruları da çok güzel büyütmüşler ya.
Abi güzel maşallah.
Şuna baksana, sanki posta büyütmüş bunları ya.
Kasalar çok iri.
çok kuşlar iri
Posta yavrusu gibi değil mi?
Okkalı kasalar.
yani.
İşte bu da başka bir erkeğimiz. Bu biraz daha kar yağdı tabir ediliyor. Yani beyazlı.
Evet.
Bu bu şekilde kaldı.
Nasıl yavrularına iyi bakıyorlar galiba gördüğümüz kadarıyla ya Hüseyin?
Ya yedekçim yok.
Evet.
Kendileri bakmış hep.
Hepsi kendi bakıyor. Niye buraya ben yedekçi koyarsam
Abi dışarı çıkarsa bir daha git bak.
Yok.
Uçamaz.
Buraya ben bango yedekçi koyarsam eğer, yanlışlıkla kuşun biriyle dişinin biriyle
Şu ya. Bir uzaklaşsın. Tamam mı? Havada ölür.
Evet.
Başka kimse yakalayamaz.
eşleştiği zaman, kanına o girdiği zaman bir daha çıkaramazsın.
Ayıkla pirincin taşını. Anladım. Senin Facebook adresin var mı?
Yani komple başa dönmen var.
Ne ismi?
Hüseyin Çakın.
Hüseyin Çakır.
Çakın. Sonu neyle?
Çakın. Ha, Çakın.
Neyde?
Peki bunlardan talep eden olsa, bir takım yavru istiyorum diyen olsa yardımcı olur musun? Fiyat konusunda tabii senin rakamın kendi şeyin.
Şimdi ben ticaretini yapmadım. Dediğim gibi 460 tane falan kuş verdim. Bunların 150-200 tanesini hediye vermişimdir. Ama günümüzde artık kuşun hediye kıymetini çok aşırı millet bilmemeye başladı.
Ama sen de emek veriyorsun. O emeğin bir karşılığı olacak.
Ya emek veriyorum. Benim kuş verme şeklim şu an nasıl? Yine hediye veriyorum çok çevreme. Yabancıya zaten ben kümese getirip kuş vermem. Yabancıya da vermem. Bana arıtma tanıdığı olacak. Mesela Eren arkadaşımız beni tanıyor. Ya ona veririm ya da o seni tanıyorsa, çok güveniyorsa bana gelir.
Şimdi Eren bana versin mi?
Bir arkadaşımıza
Gebze'ye giderken götüreyim. Siz gerçi bir ara dönem küsmüşsünüz ama.
ha bir ya olursa onunla ufak tefek basit şeyler. Önemli olan tekrar her şeyi
İnsanlık hali her şey olabilir abi.
Ama konu gene kuş için değil mi?
düzene getirmek. Ya kuş için insan iyi de olur, kötü de olur.
Konu kuş için.
Aynen öyle.
Aslında olmaması gerek kuş için
Yani hepimiz kuşçuyuz şimdi yani.
Eren
Hepimiz biliyoruz yani.
ama
söyle o zaman bana da versin Gebze Hüseyin Çakın'ın ismini söyleyelim kümeste.
ufak konular. Yani olayın şeyi yani
Çünkü emek vermiş adam.
Eğer zaten yapabileceği bir şey varsa yapar.
ticaret değil. Arkadaş yardımcı olur. Ben sadece yem masrafını alırım.
Bu arada rahat ol, gönlün rahat olsun. Şu an seni belki de en az 300 bin kişi izleyecek.
<laughs>
Ben eminim.
Ya ben reklamcı değilim.
Öyle düşün. Yok yok, reklamdan değil.
Vurdu kendini Adana.
O sıkıntı.
Senin reklamın kendi kendine olacak.
Aynen öyle. Ben kendi reklamı, çevreme reklamı.
Ömer, gelip içeriden bir kümes videosu alsana şurada. Abi, Birol abi. Şunları da geçsene.
Adana düştü galiba.
Şimdi şöyle bunların bak mesela iki tane bu da takım bakıyor.
Şunları da geçsene. Değişikleri.
Kesmeleri, kanatları belli. Ayakları belli mesela.
Evet.
Hiç bozuk şey yok. Bu tam boynundan kesme olacak. Bu da öyle olacak. İşte badem madem. Bunlar tam plaka takılacak zaman şu an. Ayağına.
Ha, şu an plak
Kayıtlı. Yani dediğim gibi aynı kandan açık da gelebiliyor, bademli de gelebiliyor, kaplama geliyor, karyağdı geliyor. Kuşların anne baba bir. Yani geriye dönük dedesinin dedesinin bütün soyu kuşlardan çıkıyor.
Bak şimdi. Şimdi uçuracağız dönecek.
Bu yukarıdakiler kalkanlar hangisi Eren?
Şimdi bir Adana bir Muradiye.
Onlar benim değil.
He.
Abi başka.
Abi bir Adana'sının yere düştü gibi oldu ama Hüseyin.
Aa bak tamam gelmiş
O önemli değil.
Gelmiş oğlum burada.
ulan, bunu arıyorum ben de. Tamam gelmiş.
Hüseyin gel gel.
Hazır dönek uçuyor.
Onlardan bak onların bir tanesi de aynı soyu abi. Burada köyden bir yeğenim.
Götürelim komşunun kuşlarının dönüşünü mü izlesek?
Yok, ben indirme şey yok, veririm zaten.
Yok, geri uçururuz dönüşünü izledikten sonra.
Bak bunlarda bir tanesi şey aynı soy.
Devir kümese yabancı kuş sokulacak devir değil.
Burada birine hediye etti.
Bir kuş sokarım dersin, bir hastalık gelir.
Aman. İsim kanı yok o zaman.
Yani ben bir aydan beri bu gördüğünüz yavruların hepsi bir ay içinde yeme inecek durumda olan yavrular.
Aman abi. Baksana.
Çünkü Salmonella geldi, 20'den fazla ben yavru attım. Yeme iniyor, hiçbir şey yok. Ayak altları ve bilekleri şişti.
Hayvan kiloda 10 numara. Ayı gibi ama bir anda
Ya hiçbir şey yok. Yemeğine ne kadar kusacağım gibi.
Bu Adana öncü mü diyorlar bu Adana'ya?
Hı hı.
Öncü bak abi, Adana'nın öncüsü olarak geçiyor bu.
Bak asıl oyuncu benim.
Adanalar 3 çeşit.
Şu havada mavi vardı. Keşke bak onları da birer tur uçursaydık. Yüksekten nasıl geliyorlar?
Şimdi bunlar pırıltı versek indir bunları da bir görelim.
İner.
Ver pırıltıyı görelim be Hüseyin.
uçururuz geriye ya.
Biz gitmek üzereyiz.
Yok.
Ver bir pırıltı.
Yani yok.
Uçururuz geriye.
Yani o arkadaşın ya ayıp olur, yanlış olur. Ama benim Adanalarım havada, onları indirebiliriz.
Tamam onları indirelim. Onları indirmek.
Ver pırıltıyı Hüseyin.
Senin Adanalar oraya gitmesin abi. Adanalar oraya gitti.
Benim Adanalar inerse bakmam da onlara.
Adamsın be. Bir daha söyle.
Benim Adanalar insin bakmam. Çünkü o kuş bana geldiğinde uçamıyordu. O kuş 2 aylık Adana. Ben anne babasını izleyip de aldım o kuşu. Her şeyine yani.
Hediye ederim de.
Kan olarak güzel kuş.
<laughs>
Ver pırıltı şunları Hüseyin, ver.
Ha, geldi bile zaten.
Geldi bile.
Vermeme gerek
Geldi
Verdi gibi
kalmadı
bile bak.
geliyor.
bak.
<laughs>
Bak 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 izle.
Bu da Adana kırması.
Bak bak geldi. Geldi.
Öteki de geliyor.
Bak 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 gelene bak, döneye bak döneye.
Zehir zehir zehir.
O kuş da benim kendi kuşum. Temin uçurduğumuz kuş. Yakalayamamıştık.
Aa güzel dönüş aldı.
Dönmedi aslında da.
Olsun aldı. Bir top yaptı.
Yani şeyini belli ediyor.
Hangisi?
Hüseyin çok teşekkür ederim.
Benim yani şöyle söyleyeyim.
Allah razı olsun.
Muradiyelerim de kan olarak yani yabancı innu şeyi yoktur kesinlikle.
Hayır, onu kesinlikle söyle.
Damarlıdır.
Az önce
Kuş bir kere veya iki kere uçsun. Yerini bir kere görsün. Bir hafta 10 gün sonra karşı demek gelir.
Eren az önce bir kelime söyledi.
Ya kendini öldürür ya gelir kümesini bulur.
Eren az önce bir şey söyledi, ben inanamadım.
Yani bu kuşlara bakma sebebim odur.
Kuşu diyor kaçırsın diyor. Ölene kadar uçacak diyor. Havada çatlar ama kimseye yem olmaz diyor.
Kendi kuşu dahi burada uçurmuyor ya. Buradan çıksın kaçsın.
Buradan çıksın kimse benim kuşumu yakalama şeyi söz konusu değil.
Öyle de damarlıdır yani.
Tabii buraya ya buraya gelecek ya da havada ölecek.
Yani bakma sebebim o zaten.
Evet.
Hem dönüş hem damar.
Sadık yani.
Kuşlar o yönden. Yani kime verdiysem de belki izleyen arkadaşlardan çoğu diyecek ben bu arkadaştan çok kuş aldım.
Ben mesela ilk defa duydum. Adana kuşu mesela her pırıltıya indiğini duydum ama Eren diyor ki benim kuşum inmez diyor.
İnerse bakmam dedi adam, iddiayı koydu.
Bak siyah beyazı değil.
Kendi yerinde.
O mavi Adana var bak orada.
Evet.
O öncüdür. Ben anne babasını izleyip de aldım. Ve o geldiğinde yavruluktan beri uçuruyorum. Hiç kimseye daha kanat kapamamıştı.
Kan soy dedikleri şey işte o oluyor abi. Hani.
Şu anda eşe gelmedi mesela. Onun yanına da gelecek Adana var. Onu ben uçurmada kullanacağım. Bu çıkaracağım buradaki yavruları. O mavi Adana'yla eğitip bir ay, 1,5 ay. Ondan sonra tek başına dönüş almaya başlayacak.
Hüseyin çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Kümesin kapılarını açtın.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Tüm dostlara tekrar selam olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin.